Videoya hoş geldiniz. Bugünkü konumuz internette dolaşan işte şirkete para girdi, hisseye para girdi bu muhabbet. Bir hisseye para girişi oldu demek. İşte bugünkü para girişi en çok olan hisseler listesi falan. Bunlar o hissede çok fazla hacim oldu demektir. İşte bir hissede çok fazla hacim olmuş, bir hisse yükselmiş. Hani bunu da amiyane tabirle internette diyorlar ki işte hisseye para girişi oldu, şirkete para girişi oldu. Tabii bir kere şirkete para girişi olmadı. Bu bir kere yalan çünkü bu borsa dediğimiz yer ikinci el piyasa. Yani bir hisse alınınca şirkete para gitmiyor. Sadece şirket halka arzla para kazanıyor. Bir de bedelli sermaye arttırımı yaparsa para kazanıyor.
E peki ben bir hisse aldıysam benim param kime gidiyor? Hisseyi kimden aldıysan ona gidiyor.
Ya tabii ki borsada hani hisse olunca, hisse yükselince falan şirketin reklamı tabii ki çok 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 dolaylı yoldan yapılıyor. Çok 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 dolaylı yoldan şirkete bir artısı oluyor ama sonuç olarak bir hisse alınınca bunun parası şirkete gitmiyor.
He, patron dolaşımda olmayan lotları üretip satar falan. Bunlar çok başka mevzu tabii ki. Fiili dolaşımda olmayan hisseleri patron satarsa tabii ki buradan bir kazanç olur. Ama söz konusu olan fiili dolaşımda olan hisseleri satın alırsanız bunun parası şirkete gitmez. Patron satmadığı sürece.
Neyse, asıl konumuz bu değil. Asıl konumuz işte en çok para girişi olan hisseleri almak mantıklı bir şey mi? Bu şu demek, yükselmiş bir hisseyi almak demek. Bu sizce mantıklı bir şey mi? Bizim en temel kuralımız neydi? Yükseleni sat, düşeni al. Tabii bence şöyle de yapılabilir. Yükseleni sat, düşüp yataya giren taşların yerine oturduğu hisseyi al. Böyle de değiştirebiliriz. Yani sonuç olarak işte bir hisseye para girişi olmuş. Yani birileri o hisseye girip kaldırmış. Siz de almışsınız para girişi oldu diye. Yani yükselmiş diye almış oldunuz. E, malı size çakıp giderlerse ne olacak? Dolayısıyla buna bakmayın arkadaşlar. İşte hisse yükselmiş alalım. Bu doğru bir mantık değil. Siz yükselecek olan bir hisseyi önceden bulup almanız lazım. Yani herkesten önce almanız lazım. Yoksa herkesten sonra alırsanız bu iş olmaz. Ha evet, işte bu para girişi oldu diye taramalarda çıkan, işte internette paylaşılan hisseler daha da yükselebilir mi? Tabii ki yükselebilir. Sonuçta bir hisse yükseldiyse daha da yükselebilir. Ama asıl önemli olan yükselmemiş bir hisseyi önceden bulup almaktır. Yani dolayısıyla işte şirkete para girişi olmuş, hisseye para girişi olmuş. Böyle tanıtılan şeylere inanmayın. Asıl olan trendtir. Kısa vadede düşünüyorsanız trende bakacaksınız. Desteğe yakınsa alacaksınız. Desteği kırıp aşağı saldıysa stop olabilirsiniz. Stop loss.
Ve tabii ki trende bakarken hacime de bakacaksınız. İşte düşeni kırmış mı, direnci kırmış mı, bunu hacimli mi yapmış, hacimsiz mi yapmış.
En önemli indikatör hacim.
Trend nasıl öğrenilir, trend nasıl çizilir? Bununla ilgili otuz dakikada teknik analiz diye çok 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 özet bir video yapmıştım. Ya tabii ki o video ile bir uzman olamazsınız ama kendinize yetecek kadar bir şeyler öğrenirseniz isteyen YouTube'dan başka oynatma listeleri izleyip, kitaplar okuyup kendini daha da geliştirebilir. Bu videoda internette dolaşan işte hisseye para girişi oldu, şirkete para girişi oldu. Dönen bu muhabbetten bahsettim ve bu konuyla ilgili görüşlerimi söyledim. İzlediğiniz için teşekkür ederim.